Evet arkadaşlar, Geniş Yelpaze kanalımızdan herkese merhabalar. Aracımız 2020 model Renault Megane 1.3 motor, benzinli 140 beygir. Aracımızla bugün 200 kilometre kadar yol yapacağız. İki yetişkin var araçta. Bagajda da hafif yük var. Ortalama yakıt ne oluyor bunu göstereceğim sizlere. Yani rakım yüksek, 1750-1800 civarında olacak. Ortalama hızımız, ortalama süremiz ve ortalama yakıtımız ne olacak? Hepsini göstereceğim. Depoyu fullledik. Değerlerimizi sıfırladık. Saat 18.50 itibariyle yola çıktık. Tahmin 2 saat kadar sürecek yolumuz. Bakalım yakıt değerleri ne kadar oluyor, ne kadar yakıyor. Bir de araç bilgisayarı ile gerçek hesaplamalar arasında ne kadar fark oluyor bunu göstereceğim sizlere. Tabi her aracın muhtemelen bir yanılma payı oluyor. Megane'da ne kadar onu tespit edeceğiz. Videonun sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 100 kilometre kadar yol geldik. Bu arada videonun başına söylemeyi unuttum. Aracımızda kışlık lastik mevcut hala. Ortalamamız hemen şöyle göstereyim sizlere. 4.2 arkadaşlar. Hız yani 100 ile 110 arasında sabit geldim. Sadece 2-3 kere kırmızı ışığa takıldım. 100 kilometre boyunca böyle geldik. Gördüğünüz gibi 102 kilometre olmuş. Bugün 21 Nisan itibariyle benzin, yani Opet'ten aldım ben 21.90 civarında. 21.90 ile yani 22 ile çarptığımız zaman da 92 liraya falan tekabül ediyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bir 100 kilometre daha yolumuz var. Muhtemelen 4.2 ile 4.8-4.9 arasında bir ortalama olacak. Hem buradan hesaplama yapacağım hem gittiğim Kars'tan da depoyu dolduracağım tekrar. Bakacağız arasındaki farklara. Yani iki türlü karşılaştıracağız. Aracın bilgisayarıyla gerçekteki yakıt ne kadar oluyor diye. Şu an 100 kilometrede 4.2 geldik. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik. Şuradan göstereyim size, tam 200 kilometre oldu. Kars'a giriş yaptık. Ortalamamız, hemen geliyorum ekrana. Ortalama hızımız 93 arkadaşlar. Geçilen mesafe, kalan yakıt anlık. Ortalama 4.6, 100 kilometrede 4.6 gösteriyor araç verisi. Yani bu 200 kilometrede 9.2 litre yapıyor. 21.90 şu an benzinin litre fiyatı. Ortalama 201-202 TL civarına denk gelecek araç verilerine göre. Yani bir de şu an petrole gidiyorum. Yakıtı fullleyeceğim. Bakalım petrol verilerine göre ne kadar olacak. 140 beygir benzinli bir araç. Aracımız 45 binde. İki yetişkin, bagaj dolu. Zaten bahsetmiştim. Yani başka aklıma gelen söyleyebileceğim pek bir şey yok. Kışlık lastik faktörü de var. Artı rakım yüksek. Yani yolun %80'lik kısmında hız sabitleyicisini kullandım ben. Yani 110 kilometrede hızım sabitti. 110'u yukarıya pek geçmedim. Şu anlık durum bu yani. Birazdan BP'ye gidiyorum. Yakıtı fullleyeceğim. Bakalım Gerçek verilerde ne kadar olacak? Hadi hep beraber bakalım. Lazım. Evet arkadaşlar, yakıtı doldurduk. Gördüğünüz üzere 9.32, 200.57. Yani araç birebir tuttu diyebilirim. Evet arkadaşlar, hemen bir toplayacak olursak araç verisiyle gerçek veriler uyumlu. Gördüğünüz gibi 9.3 litre yani depo aldı. Burada yakılan yakıt da yani 100 kilometrede 4.6 ise 200 kilometrede 9.2. Yani bir 100 milimlik fark, o zaten çok önemli değil. Veriler doğru. 100 kilometrede 200 lira gibi bir, pardon düzeltiyorum, 200 kilometrede 200 lira, yani kilometrede 1 lira yakmış oldu uzun yolda. Bence bu güçteki ve performanstaki bir araç için gayet iyi bir veri. Siz ne düşünüyorsunuz video ve yakıt hakkında? Düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak bekliyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.